Merhaba çocuklar. Bugün eğlenceli bir testle karşınızdayız. Bakalım seçimlerinizden memnun kalacak mısınız? Hadi başlayalım. Hangisini seçersin? Scooter, sürpriz. Lüks bir arabanın mı olsun istersin? Yoksa sürpriz mi? Hangi özel gücün olmasını istersin? Işınlanma yeteneği yoksa düşünce okuma mı? Hangi kahramanla arkadaş olmak istersin? Süpermen, Batman. Hangisini seçersin? Hazine bulmak? Hiçbir şey bulamamak. Hangi fantastik yaratıkla arkadaş olmak isterdin? Ejderha, unicorn. Hangi sihirli objeyi kullanmak istersin? Peri tozu, cadı süpürgesi. Hangi hayali maceraya katılmak istersin? Gizemli orman keşfi, kayıp hazine. Hangi fantastik aracı kullanmak isterdin? Sihirli lamba, uçan halı. Hangi enstrümanı çalmak isterdin? Sihirli flüt, sihirli piyano. Hangi hayvanla konuşabilmeyi isterdin? Köpek, muhabbet kuşu. Aslında onu yapabilirsin zaten. Hangi yemeği seçersin? Meyve sepeti, cupcake. Hangisini seçersin? Pizza, Makarna. Hangisini seçerdin? Hamburger. Bir sürü hamburger. Hangisini seçersin? Smoothie. Dondurma. Hangisini seçersin? Kocaman bir meyve tabağı. Karnabahar. Hangisini seçersin? Patates kızartması. Brokoli. Hangi dili öğrenmek istersin? İspanyolca. Çince. Hangi çizgi film karakteriyle arkadaş olmak istersin? Winnie the Pooh. Mickey Mouse. Hangisini izlemek istersin? Maşa ve Koca Ayı. Koyun Şan. Hangi süper kahramanlar takımında yer almak istersin? Pijama Maskeliler mi? Sürpriz mi? Sürprizi seçtiysen Paw Patrol geliyor. Hangi süper kahraman seni düştüğün çukurdan çıkarsın istersin? Powerpuff Girl? Yoksa Uğur Böceği ve Kara Kedi mi? Hangi temalı doğum günü partisi yapmak istersin? Sünger Bob? Hangisiyle piknik yapmak istersin? Kalyo ya da sürpriz? Sürpriz dediysen Niloya. Hangi fantastik dünyada yaşamak isterdin? Harikalar Diyarı, Karlar Ülkesi. Hangisini seçersin?
Basketbolcu mu olmak istersin? Yoksa futbolcu mu? Polis olup suçluları yakalamayı mı seçersin yoksa sürpriz mi? Pilot olmak. Peki çok güzel yemekler yapan bir aşçı mı olmak istersin? Sürpriz mi? Kar tatiline gitmek mi? Sürpriz mi? Sürpriz dediysen işte deniz tatili senin için geliyor. Hangisini seçersin? Bisiklet sürmek mi? Sürpriz mi? Motosiklet sürmek. Ormanda çadır kampı yapmak mı istersin? Sürpriz mi? Karavanda kamp yapmak. Hangisini seçersin? Balık tutmak mı? Sürpriz mi? Ailenle piknik yapmak. Astronot olmayı mı isterdin? Sürpriz mi? Dalgıç.